Anlaşılan senin de benim gibi pek keyfin yok. Kim bilir ne derdin var senin de. Neden insan canı her sıkıldığında oturup denizi seyreder? Doğaya olan özlem midir bu? Ya da ne bileyim, sessizliğin sesi dediğimiz dalgalara, denizin maviliğine duyulan sevgi midir? İkimizin de derdi var, belli. Ve ikimiz de biraz olsun uzaklaşmak için denizin karşısına koyduk kendimizi. Kim bilir sen ne görüyorsun denize bakarken. Hani derler ya, bakmak ve görmek farklı şeylerdir diye. Doğru aslında. Kim bilir? Belki de sen denizde mutluluğu görüyorsun, hissediyorsun. Bense yalnızlığı. Ama değişen hiçbir şey yok. Yani sonuçta ikimizin de çıkacağı yol aynı yol. Sen mutlu olduğun için yalnız, <laughs> bense yalnız olduğum için mutlu olacağım. Dediğim gibi değişen, fark eden hiçbir şey yok. Ne garip değil mi düşününce? Aslına bakarsan tıpkı hayat gibi. Herkesin gittiği bir yol vardır. Birbirinden farklı yollar. Bazısı kendi çizer o yolu, bazısı da buna kader der. Ama gittiğin yol ne kadar farklı olursa olsun yine o aynı yola, ortak yola çıkacaksın. O ortak yola ister ölüm de ister başka bir şey fark etmez.
Ne kötü bir şey değil mi? Ne mutluluğu tam anlamıyla tadını çıkara çıkara doya doya yaşayabiliyorsun, ne de yalnızlığı. Her şey gibi onlar da iç içe girmiş. Yani mutlu yalnızlıklar yalnız mutluluklar olmuş ya da ne bileyim yalnız mutluluklar da mutlu yalnızlıklar. Peki sen hangisini seçeceksin? Yalnızlıktan doğan mutluluğu mu? Yoksa mutluluktan doğan yalnızlığı mı? Başını ağrıttım senin de. Kusura bakma. İleride bir gün o ortak yolda görüşmek üzere. Hoşça kal.